Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. yirmi bir Ağustos Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, bu bir canlı yayın. Canlı yayında yapalım dedik, artık daha kolay oluyor. Daha sonradan montajı, editi, yüklemesi falan çok saatler sürüyor çünkü sizlere gelmesi. O yüzden geçen hafta içinde yaptığımız gibi. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum göstermiş olduğunuz ilgiye, alakaya ve göndermiş olduğunuz like'lardan dolayı. Yine en başta like'larımızı gönderirsek sevinirim. Biz de ona göre motive oluyoruz çünkü ve ona göre E, moral motivasyonla ona göre çalışıyoruz. Hafta içi ne dediysek geldi adeta. Yani e, onu oynayan kazandı, bunu oynayan kazandı, şunu oynayan kazandı. Hem YouTube videomuzda hem uygulamamızda muazzam kazançlar sağladık. Tabii e, çok fazla da sürpriz çıkmayınca yine yüksek orandan da tercihlerimiz geldi. Kısaca onlara değinelim. E, öncelikle yönetmenimiz ekrana da versin performansımızı, video performansımızı öncelikle. Celtic maçına bir seksen altıdan kendisine galibiyetini oynamıştık ve üç buçuk altıda yine idealden önermiştik ki o da geldi. Benfica P S V maçına tam bir bir iki birlik maç demiştik. Karşılıklı gol var. Evet, bütün dünya oynayacak. P S V de gol atabilir, doğrudur ama hani iki bir bir tarafa dönebilir diye iki üç golü bir yetmiş iki orandan önermiştik. Young Boys'u düz olarak bir kırk mı bir kırk bir mi bir orandan galibiyeti alınabilir evet ama bir ile beraber üç buçuk alt yaparak yüksek orandan ekstracılara önermiştik, yüksek oran isteyenlere. Maç sonu birimiz geldi ama üç buçuk altında kalmadı. Trabzon-Roma maçına tek tercih karşılıklı gol var. Hem atarız hem yeriz dedik. bir altmıştan gayet güzel. Basel maçına hem iki buçuk üst bir elli orandan hem de ev kendisine bir buçuk üst. İkisi de olabilir demiştik. İkisi de sağlam bir şekilde geldi. Sivas Kopenhag maçına maalesef üzülerek Kopenhag'ın temsilcimize en az iki gol bulabileceğini iki sıfır altı yedi, daha sonra iki on orana kadar çıktı. Sağlamcılar için sıfır iki çifte şans, Kopenhag yenilmez bir yirmi beşten gayet güzeldi. Onun dışında Fenerbahçe Helsinki maçına maç sonu bir oranı düşük ama hani yükseltmek için çok fazla gol olmaz diye birle beraber üç buçuk altını önermiştik bir yetmiş beş orandan. Onun dışında gollere gideceklere iki üç gol aralığında kalır. Yani Fenerbahçe iki sıfır falan alır demiştik ama bir sıfır kazandı. Maç sonu bir ve üç buçuk altımız geldi. Bakalım Cuma'dan da iki maç vermiştik. Bugün Cuma, inşallah akşam bu maçlarımız da gelir. Onun dışında arada atladığım Rangers Galatasaray maçı vardı. Karşılıklı gol var, o da bir kırktı. Muhtemelen bir tane atar yeriz, bir bir berabere biter diye söylemiştik. iki üç gol de ideal demiştik bu anlamda ve maç sonu sıfırda yine yüksek iki doksan oranıyla oynayanlar varmış. Onları da tebrik ederim. Uygulamamızda yine muazzam kuponlar, hem sevgili Derman ikide iki yaptı hem sevgili Serdar ve ben kuponlarımızda oldukça güzel kazançlar sağladık. Onu da yönetmenim ekrana teker teker verir. Yatanı tutanı Instagram adresimizde de yayınlıyoruz. Oradan da görebilirsiniz. Ogutlu Şükrü olarak ekranın altında bir yerde yazıyor. Cumartesi pazar e, videolarımız arka arkaya gelecek. Şimdi bu canlı yayın bitince bir tane daha canlı yayın açıp pazar maçlarını da vereceğiz ve e, uzun olmasın diye kısa kısa ikiye böldük. Burada vermediğim maçları, anlatmadığım maçları istatistiksel verilere göre, maç raporlarına göre yani e, iddaabilir nokta com web sitemizde ücretsiz olarak bakabilirsiniz. Geçen hafta hem cumartesiye hem pazara E, on iki ekranda görüyorsunuz iddaabilir nokta com diye. Hem cumartesiye hem pazara on ikişer maç verip dokuzar maçta başarı sağlamıştık. on ikide dokuz. Orada da kafanıza yatan maçlardan kuponlaştırabilirsiniz. Onun dışında uygulamamızı da hem Google Play'den hem Play Store'dan indirip bizlerin şansına ortak olabilirsiniz. Tek ödemeyle üç editöründe kuponlarını görebiliyorsunuz. En güvendiklerimiz işte katlama ve ideal bir olarak yakında ligler otursun. Kale maçlarımız da başlayacak. Ee, onu da alırken ama bir aylık almayın. Burada ne oluyor ben bir bakayım diye gelmeyin. O ay başarısız olabiliriz ama dediğim gibi yıl genelinde sekiz ya da dokuz ay başarılı oluyoruz, kârda oluyoruz. iki ya da üç ay zarar yapıyoruz ama onda da e, en az üç aylık aldığınızda zaten yirmi liradan üç ay altmış yapıyor ya, kırk yaptık. O yüzden üç aylık en azından alırsanız e, her zaman kârda bitirirsiniz diyelim. Canlıdan da destek veriyoruz. Yine hafta içi Perşembe günü e, sekiz maç vermiştim canlıdan ki devre arasında Trabzon e, Roma maçının bile e, karşılıklı gol varı bir doksan beşti, yine de verdim. Tekli bile değerlendirdiğiniz zaman sekizde yedi canlı maçlarda da başarılı olduk. Dediğim gibi uygulamada her türlü bir şekilde kuponumuz yatsa bile canlıdan telafi ediyoruz. Diyelim bu açıklamalarımızı yaptıktan sonra oynayan ve değerlendiren, bizlere destek veren, bizlerden e, akıl fikir alan dostlarımızı tebrik edelim. Ama dediğim gibi her zaman önce kendi fikrinizi, aynı fikirde olduğunuz maçı alın. Aynı fikirde değilseniz ya almayın ya da kendi tercihinizi oynayın. Herkesin analizi, bakış açısı farklıdır çünkü biliyorsunuz. Cumartesi gününden de on maç seçtim sizler için. Tabii riskli olanlar da var. Onları da söyleyeceğim. Yüksek oran tavsiyelerim de var. Ee, inşallah onda on ya da en kötü onda dokuz, onda sekiz yaparız. Dediğim gibi bir de yönetmenim yine ekrana verir. YouTube e, kuponlarımız da var. Şimdi uygulamadaki verdi. Gördünüz. YouTube'da da ne diyorum? bir ile ikiyi kombinleyin. iki ile üçü, şey bir ile ikiyi, üç ile dördü, beş ile altıyı, iki ile iki ile gittiğiniz zaman kaçtı? Ee, Galatasaray'ın teklisini saymazsak beş tane kupon gelmiş oldu. Her türlü kârdasınız yani. En düşük oran üç civarı zaten biliyorsunuz. O yüzden bütün kazananları tebrik edelim. Hafta içi bu kadar güzel kazanmışken de hafta sonuna dikkat edelim. Mislilerimize her zaman zaten yüksek oynamamanızı tavsiye ediyoruz biliyorsunuz. Kupon satan dolandırıcılara gitmeyin. E, dikkat edin ve e, kuponunuza ne kadar fazla maç koyarsanız e, risk o kadar artar biliyorsunuz. O yüzden ikili ya da en fazla üçlü kombinler yapın diye uyarılarımızı yapalım. Bazen bizde şöyle bir şey oluyor. Mesela benim cumartesim çok güzel geçer. Şimdi onda dokuz gelir. Geçen hafta da öyle olmuştu. Pazar çok kötü geçiyor. Mesela sekiz maçın üç tanesi anca geliyor. Ama cumartesi kötü geçtiyse mesela yüzde ellilerde yüzde kırklarda kaldıysak bu sefer pazar güzel geçiyor. Bilemiyoruz tabii. Yine Avrupa'da maç yapan takımlar var. Hafta içi rövanşlara gidecekler. Bunları da belirtelim. İlk maçımıza geçelim. Çok fazla uzatmadan Freiburg-Dortmund maçını seçtim Almanya'dan. Tabii Almanya çok sürpriz çıkan bir lig ama biz genelde bunları kompanse edebilmek için gollere gidiyoruz biliyorsunuz ve bazı liglerde İtalya mesela daha yeni başlayacak. Geçen hafta kupa oynamışlardı ama e, bu hafta yeni başlayacak. O yüzden riskli olabilir. Yine ilk iki üç hafta hatta dört hafta takımlar, sistemler, transferler oturana kadar dikkatli olmakta fayda var. Ondan sonra daha keskin yorumlar ve daha keskin e, net tercihler verebiliriz diyelim. Yani yine güvendiğimiz maçlar bunlar tabii ama Yani her an her sürpriz olabilir. Şimdi Freiburg Dortmund maçına baktığımızda hafta arasında Süper Kupa oynamışlardı Bayern Münih'le biliyorsunuz ve e, Dortmund'dan bahsediyorum. üç bir yenilmişlerdi. Yine başa baş, yani yedi artıya gidebilecek bir maç oldu. İki takım da pozisyonlara girdi. Bayern Münih daha çok girdi. Dortmund defansta yaptığı kişisel hatalarla kaptırdığı toplar, verdiği pozisyonlar, yani Bayern Münih üç attı ama beş de atabilirdi ama Dortmund da bir attı ama e, bir de iptal eden golü var sanırım offside gerekçesiyle. O da iki üç tane atabilirdi yani. Bol gollü, bol zevkli, güzel bir maç oldu. İzledik bunun da doksan dakikasını. Freiburg'da e, kupada Würzburger'i yendikten sonra geçen hafta Bielefeld'le sıfır sıfır berabere kalmışlardı. Baktığımız zaman Borussia Dortmund tarafından bu maçı değerlendirdiğimizde her zaman çok fazla pozisyona giren ve her zaman pozisyon arayan, gol arayan bir takım olduğunu ve defansında da üstüne gelen rakiplere karşı hatalar yapabildiğini, açıklar verebildiğini görebiliyoruz. Freiburg'da yine geçen seneki kadrosuna yakın bir kadroyla devam ediyor ve hani böyle geriye çekilip defansta bekleyeyim şeklinde değil, yine geçiş oyunuyla Dortmund'a karşı birkaç net pozisyon bulacaktır. Böyle bir iki bir üç gibi bir Dortmund galibiyeti bekliyorum ben. Ama iki buçuk üstünü önereceğim en idealden, hepinizin düşündüğü gibi. O yüzden uzatmaya fazla gerek yok. bir otuz beşten iki buçuk üst alınabilir ama yüksek orandan isteyenler ne yapabiliriz? Bu maç e, böyle üç buçuk üstü de gidebilir. Freiburg'un da atacağı gollerle beraber bir doksan oranı var. Hani üç buçuk üstün böyle tekli olarak değerlendirebilirsiniz ya da yanına ufak bir oranla birleştirip e, ikili kupon yapabilirsiniz. Bu maçla ilgili beklentim bol gollü olması yönünde. İkinci maçımıza geçelim. Premier Lig'de yine birçok maçı izledik, özetlerini izledik, izleyemediklerimizi. Leeds United Everton mücadelesine bakalım şöyle bir. Bu maçla ilgili neler söyleyebiliriz? Leeds United tabi Manchester United karşısında dağıldı. Bunu öngörmüştük hem Toto'da, e, videoda değinmedik iddaa videomuzda ama Toto'da değinmiştik. Leeds United böyle takımlara karşı Bielsa'nın sistemi biraz ters gelebiliyor. Manchester United tabii ki e, ligin güçlü ekiplerinden biri. Daha sonradan arka arkaya bulduğu gollerle Paul Pogba'nın e, yıldızlaştığı maçta beş bir kazanmayı bilmişti. Aynı zamanda Bruno Fernandes de hat-trick yapmıştı. Çok güzel bir maç olmuştu. İzlemeyenler e, özetini bulup izleyebilirler YouTube'dan, S Sport kanalından. Everton'da e, Southampton karşısında geriye düşmesine rağmen üç bir e, kazandı. Yine Richarlison bıraktığımız yerde yine Dominic Calvert-Lewin falan gayet performansı iyi iki takım karşılaşacak şimdi. E, çok önemli sakat cezalı her iki takımda da görünmüyor şu an baktığımız zaman. E, yine Leeds United'da Bielsa, Everton'da Rafa Benitez, yine klasik her şey hemen hemen aynı. Burada da bir aksilik olmazsa iki takım da normal e, oyunuyla sahaya çıkarsa bol bol iki takım da birbirine karşı pozisyona girecektir ve pozisyon verecektir. Tipik bir karşılıklı gol var mücadelesi gibi. bir kırk dört oranı var burada, karşılıklı gol var alabiliriz maçın. Böyle bir iki, iki iki, üç iki gibi böyle bol gollü olmasını bekliyorum. İsteyen hiç iki takımın golünü almayayım bir taraf üç sıfıra gider diye düşünüyorsanız iki buçuk üstte de varım ben yani. iki buçuk üstte de gidebilir sanki, bir birde kalmayabilir gibi bu maç. Onu da söyleyeyim, bol gollü beklediğim maçlardan biri.
Gelelim efendim şimdi bir sonraki maçımıza, yine Premier Lig'den gelecek mücadelemiz. Bu arada buraya kadar dinleyip hala like yapmayanlar varsa lütfen like'larınızı gönderirseniz aşağıda hemen videonun altında şu işarete basarsanız sevinirim. Hatta siz de e, güvendiğiniz maçları aşağı video bittikten sonra yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizin desteklerinizle inşallah biz de daha güzel işleri yapmaya çalışacağız. E, Cuma ile ilgili iki maçımız vardı bir önceki videoda biliyorsunuz. İzlemeyenler yine onu izleyebilirler. Hala duruyor kanalımızda. Crystal Palace Brentford mücadelesi üçüncü maçımız. Yine Premier Lig'den aldım bu mücadeleyi. Neden? Ee, şimdi Crystal Palace hemen hemen aynı kadrosunu koruyor. Baktığımız zaman geçen maçta Chelsea'yi yenildiler ama hani rakip Chelsea'ydi. Çok fazla bir şey yapamadılar. Kadrolarında yine geçen seneden kalan etkili oyuncularıyla beraber Jordan Ayew, Zaha, işte Mateta var forvetlerinde, mesela Christian Benteke falan burada e, takımı hemen hemen koruduklarını söyleyebiliriz. Başlarında da Patrick Vieira var biliyorsunuz, biraz kapalı kutu gibi ama şimdi Chelsea'ye karşı performansı kıyaslanamaz tabii. Brentford'a karşı farklı oynayacaklardır ama Brentford'un performansı beni çok etkiledi. Yani alt ligde de zaman zaman takip ediyorduk. Çok fazla Championship'e değinmiyordum ama yine zaman zaman izlemeye çalışıyordum. Arsenal'i onlar da iki sıfırla geçmeyi başardılar. Ee, Rafinha çok gününde değildi mesela ama ona rağmen takım oyununu çok iyi oynayan bir ekip Brentford takımı. Baktığımız zaman e, çok böyle önemli sakat cezalı ilk on bir oyuncusu her iki takımda da görünmüyor gibi ama Brentford'un hani dengeli oyunu ve Crystal Palace'ın da e, üç puan almak için sonuçta ve kendi saha ve seyircisi önünde Brentford'un üstüne gidecek olduğundan dolayı burada bir sürpriz çıkabileceğini düşünüyorum ben. Brentford ve moralli başlamışken, Arsenal'i de yenmişken burada bir sürprize daha imza atmaya atabilir. Nasıl? sıfır iki çifte şansla, yani yenilmeyerek bir sürprize imza atabilir. Maç böyle klasik bir bir iki bir ayarında geçecek. Tipik bir iki üç gol mücadelesi gibi. Yani burada ne öneriyorum sağlamcılara? Brentford'un yenilmeyeceği sıfır iki çifte şans bir otuz iki oran gayet güzel. Onun dışında yüksek orandan iki üç gol önerebilirim. bir altmış sekiz oranı var. Sürprizcilere de veya yüksek orandan tek başına deneyebileceğiniz sanki iki altmış oranıyla bir Brentford galibiyeti buradan da gelirse bu momentumla birlikte iyi başlamışken Crystal Palace'a da bir sürpriz yaparlarsa şaşırmayacağım. O yüzden iki altmışta tekli olarak değerlendirilebilir ama sağlam olan dediğim gibi sıfır iki çifte şans ve gollerde de iki üç gol. Bunu mesela ben ikinci, üçüncü kuponlarımda denerim. Yani riskli bir tercih olduğu için onu da ayrıca belirteyim. Gelelim Monaco-Lens mücadelesi. Fransa'da saat on sekizde oynanacak bu mücadele. Şimdi Monaco iyi başlayamadı. Lens da tam tersine ben çok beğendim. Geçen Saint-Étienne maçında ve ondan önce Rennes maçında birinde bir bir, birinde iki iki berabere kaldılar ama Monaco biliyorsunuz Nantes beraberliğiyle başlamıştı lige. Daha sonra işte Avrupa'da Şampiyonlar Ligi ile beraber götürmeye çalışıyorlar ama Lorient'e karşı yenildi. Daha sonra hafta arasında Shakhtar'a da bir sıfır yenildi. Gol atamadı. Bir kuponumuzu da yatırmıştı hatta, karşılıklı gol var kuponumuzu. Hani Monaco'da atar kendisi aslında dedik. Shakhtar'ın golünden emindik ama olmadı. Şimdi bu maçın rövanşına çıkacaklar.
potansiyel bir puan kaybetme mücadelesi. Neden? Çünkü dediğim gibi Lens'ın performansı çok iyiydi. Sağdan soldan ortalarla, uzaktan şutlarla kaleyi bol bol yoklayan bir takım Lens ve e, henüz yenilmedi iki maç sonunda burada Monaco'ya karşı da sürpriz yapabilir diye düşünüyorum ben. Baktığımızda önemli bir sakat cezalı görünmüyor. Burada Monaco da tabii bir e, tepki göstermek isteyecek. Sonuçta e, üç puan almak isteyecek ama bu maç sanki her iki takımın birbirine atacağı gollerle bir bir sonuçlanır gibi geliyor bana. O yüzden karşılıklı gol var. E, riske atabileceğimiz e, derecede güzel bir oranı var. bir elli dokuz gibi güzel bir oranı var. Karşılıklı gol var. Bu maçla ilgili değerlendirilebilir ama daha sağlam ne yapabilirim, bana ufak oranda yeter diyorsanız Lens'ın bir golünü alabilirsiniz. Deplasmanın bir golüne bir kırk oran açmışlar. Ben e, Monaco'da kendi evinde atar seyirci desteğiyle diye karşılıklı gol var diyorum yüksek isteyenlere, ama onun dışında Lens'ın bir golü de bir kırk orandan alınabilir gibi. Gelelim bir sonraki maçımıza, kendi ligimizden beşinci maç Rizespor Fatih Karagümrük mücadelesi. Şimdi Rizespor ilk maçta Beşiktaş'a karşı varlık gösteremedi ama dediğim gibi zamanla oturacak bunlar. Ee, ve Fatih Karagümrük'e karşı Beşiktaş'taki gibi oynamayacaktır sonuçta. Fatih Karagümrük de iyi başladı diyebiliriz. Gol düellosu şeklinde Gaziantep'le oynadığı mücadeleyi üç iki kazanmıştı. Geçen senenin üstüne biraz daha koyduklarını gördüm ben. Beğendim yani Fatih Karagümrük'ü ama Çaykur Rizespor'dan bir reaksiyon bekliyorum ben. Bülent Uygun'la beraber daha hücuma dönük, daha çok kaleyi yoklayan bir futbol oynayacaktır diye düşünüyorum. Yani taraf arasından yine kaçmakta fayda var. Kim kazansa şaşırmayız. Rize de yense o nasıl yendi demeyiz. Kendi evinde bir tık favori zaten. Fatih Karagümrük de bu performansıyla geçen maçtaki oyununa göre kıyaslıyorum. O da yense şaşırmayız. O yüzden en güzeli sanki bir bir, iki bir gibi veya iki iki gibi gollü bir maç olması yönünde benim beklentim en azından. O yüzden bir elli gibi güzel oran açılmış. Burada da karşılıklı gol varı alabiliriz. Bana göre aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımıza geçelim. Hemen e, altıncı maçımız Bayer, Bayer Leverkusen Mönchengladbach mücadelesi. Bu maçta yine Toto'da vardı. Bunu da yorumladık. Burada da mesela ev sahibi favoriyken bir Mönchengladbach sürprizi olabilir. Hani Toto'da sürpriz aradık bu maçta ama ilk maçlardaki performanslarına baktığımızda Leverkusen Union Berlin karşısında hani e, bol bol pozisyonlara girdi. Gladbach da Bayern Münih'e karşı kendini ezdirmedi. E, onlar da bir bir berabere kalmışlardı. Ee, çok fazla kan kaybetmeyen yine hemen hemen aynı kadrosuyla aynı tehlikeli oyuncularıyla işte Plea, Thuram aynı şekilde devam ediyor Mönchengladbach yine Hütter önderliğinde. Leverkusen de kendi evinde zaten Gladbach'a ters gelebilen, zaman zaman sürpriz yapabilen bir takım. Bellarabi sakat oynamayacak görünüyor ev sahibinde. Gladbach'ta Embolo'nun sakatlığı devam ediyor, oynamayacak ama sanki yine tipik bir iki takımın da birbirine gol atması e, muhtemel gibi görünüyor ve bir kırk orandan karşılıklı gol var alabileceğimiz gibi burada da yine Brentford gibi sürpriz bir beklentim olacak. Gladbach'ın sanki ben bir iki kazanacağını düşünüyorum.
E, sürpriz derken ev sahibi favori ya, o yüzden onun da oranı iki altmış beş. Gladbach galibiyetinde tek başına isteyenler iki altmış beşten alabilir. Dediğim gibi Gladbach burada tehlikeli oyuncularıyla üstüne gelen Leverkusen'in arkasına atacağı toplarla sanki iki gol atıp e, iki bir kazanır gibi geliyor bana. İsteyen tekli olarak iki altmış beşten değerlendirebilir. Oyun tarzlarını değerlendirdiğimizde o şekilde öngörüyorum ben. İdeali yine klasik karşılıklı gol var. bir kırktan değerlendirebilirsiniz. Aynı fikirdeyseniz. Gelelim yine riskli kategoride ikinci, üçüncü kuponlarda deneyebileceğimiz e, bir maç bu. Biliyorsunuz geçen senenin şampiyonu Inter'de bayağı bir değişim yaşandı. Bir kere Antonio Conte ile yol, yollara ayrıldı teknik direktörle ve Lazio'nun e, teknik direktörü Simone Inzaghi getirildi takımın başına ve Lukaku gibi, Hakimi gibi e, isimleri güzel fiyatlarla sattılar. Onu söyleyebiliriz. Tabii milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu ile anlaştılar bu arada. Milan'dan aldılar. Onun dışında Edin Dzeko gibi e, mesela Euro iki bin yirmide iyi performans gösteren P S V'nin oyuncusu biliyorsunuz Dumfries yine ya da Dumfries neyse, onları da aldılar. Bu ikisini Inter forması giyecek bunlar da. Elder e, Shomurodov var. E, Roma'ya sattılar biliyorsunuz, hatta Trabzon'a karşı ikinci golü atan forvet oyuncusu. E, Genoa sattı bunu Roma'ya. E, Trabzon'dan da Ekuban'ı almışlardı. Ama Genoa baktığımız zaman Serie B'de bir Serie B ekibiyle Perugia ile bir e, kupa maçı oynadılar ve orada zorlandıklarını gözlemledik ve e, ama Inter'de de mesela Lukaku'dan e, sonra on, e, Lautaro Martinez var biliyorsunuz, bir diğer tehlikeli forvet ama o ya sakat ya cezalı, oynamayacak. Neyden dolayı oynamayacağını bilmiyorum. Bazı yerlerde sakat, bazı yerlerde cezalı görünüyor. O yüzden sanki Genoa'nın oyunu biraz tutabileceğini ilk yarıda en azından düşünebiliriz. Yani Inter evet kazanabilir son şampiyon ama her zaman e, son şampiyonlar böyle sürprizlerle başlarlar liglere biliyorsunuz. O yüzden galibiyetini tabii ki bir yirmi dört orandan değerlendirmeyeceğim ama ben bu Inter'in zor da olsa ikinci yarıda oyunu açabileceğini ve maçın dört gole gitmeyeceğini düşünüyorum. iki sıfır, üç sıfır ya da bir gol yese de iki bir civarında tipik bir iki üç gol mücadelesi gibi ve yüksek orandan hani Brentford'un iki üç golü var diye onunla bu kombinlenebilir mesela. Burada da iki üç gol öneriyorum. bir yetmiş sekiz orandan Inter iki sıfır, iki bir kazanabilir. dört gole çıkmaz gibi. Genoa'nın atıp atamayacağını emin değilim. Inter gol yemeden de kazanabilir iki sıfır, üç sıfır. O yüzden tipik bir iki üç golle ekstra deneyeceğimiz ee, bir e, alternatif kuponlarımızda denenebilir dediğim gibi Brentford'un iki üç golüyle mesela. Gelelim bir diğer maçımıza, kendi ligimizden sekizinci maç Alanyaspor Altay mücadelesi. Yine ilk maçlardaki performanslarına baktığımızda Alanyaspor Başakşehir'i yendi ama çok da pozisyon verdi. Başakşehir şanssızlık mı diyelim, beceriksizlik mi diyelim, hani golü bulamadı, bir sıfır kazandı. Evet, hatta Efecan Karaca'nın boş kaleye atamadığı, kaleciyi geçtikten sonra direğe vurdurduğu bir pozisyon var. Altay da hızlı başladı. Kayseri karşısında yine Toto videomuzda anlatmıştık. Yine böyle hücum futbolunu benimseyeceğini Mustafa Denizli'nin söylemiştik. Altay karşısında da yine başa baş bir oyun olacaktır ve Altay'ın Başakşehir'e verdiği pozisyonları gördüğümüzde Alanya'nın Başakşehir'e verdiği pozisyonları gördüğümüzde Altay'ın bu pozisyonlardan en az birini değerlendirebileceğini düşünüyorum ben. Birkaç net pozisyona gireceklerdir eğer gününde olurlarsa. Altay'dan da gol bekliyorum. Alanya'nın golü de kaçınılmaz bence. bir elli yedi gibi güzel orandan karşılıklı gol var denenebilecek güzel maçlardan biri. Tıpkı Leeds United gibi. Mesela burada öne çıkardıklarım hani Leeds United maçı, Dortmund maçı, daha sonra Lens'in bir golü mesela. Onun dışında Rize karşılıklı gol var. Gladbach'ın yine dediğim gibi ve bu maçta da karşılıklı gol var. Çok muhtemel görünüyor. Büyük aksilikler, beceriksizlikler, penaltılar kaçmazsa, direklerden dönmezse, kaleci devleşip de böyle beş altı net pozisyon doksandan çıkarmazsa tipik bir karşılıklı gol var maçı gibi geliyor bana. Aynı fikirdeyseniz bunu da bir elli yedi orandan karşılıklı gol var olarak değerlendirebilirsiniz. Yani bir biri bir var da daha sonra iki bir Alanya mı kazanır, Altay mı kazanır bilemiyorum. Belki de bir birde kalır. Gelelim dokuzuncu maçımıza. Gaziantep Beşiktaş mücadelesi. Beşiktaş'ın kamp kadrosunda Alex Teixeira ve Batshuayi yer aldı. Ama forma giyer mi? Kaç dakika forma giyer bilemiyorum ama Gaziantep'le ilgili şunu söylemek istiyorum. Az önce taze bir haber geldi. Bulabilirsem inşallah hemen sizlere o konuyla ilgili bilgiyi vereyim. Evet, altı oyuncu Beşiktaş'a karşı forma giyemeyecek. Gaziantep'te Oğuz Ceylan karantinada, Enver Cenk Şahin karantinada, Alexandru Maxim sakat, Kanabıyık sakat, Vetri sakat ve Sagal cezalı. Geçen maç kırmızı kart görmüştü biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu videoları e, tabii yan tarafta yorumlar da geliyor. Maçlar bitince sorularınıza bakacak Şükrü Bey. Ha, bunu bizim yönetmen yazmış. E, evet evet. Yorumlara bakmadan aynen öyle. Videoyu kanalda kalsın diye arkadaşlar ama bitmeden önce bir iki dakika sizlere de hızlı bir şekilde canlı yayın yapmaya, şey sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Dünyanın enleri de zaten canlı yayın şu anda demiş. Evet, şu an canlı yapıyoruz. Daha sonra kanalda bitince kalıyor. Daha sonra izleyebiliyorsunuz. O yüzden çok uzatmayalım. Evet, Gaziantep bu eksikleriyle Beşiktaş'a kafa tutabilir mi? Bence tutamaz. O oynanılan oyunları izlediğiniz zaman Beşiktaş son şampiyon iyi başladı mücadeleye. Rizespor'u da haklı bir şekilde, güzel bir şekilde galip geldi üç sıfırla. Gaziantep'te Fatih Karagümrük'e karşı hani güzel pozisyonlara girdi. Fena değildi ama Sagal'ın yokluğunu hissedeceklerdir diye düşünüyorum ben. Beşiktaş'a karşı ne kadar kafa tutabilirler bu eksiklerle bilmiyorum ama ben Beşiktaş'ın kazanacağına, oynayacaklara lafım yok. Evet, oynanabilir ama ben sanki hazır açmışlarken her zaman açmıyorlar böyle büyük takımlara kendisine iki buçuk üst açıyorlar ya. Deplasman gol bir buçuk üst açmışlar. Daha önce bunu Trabzon'dan aldık, Galatasaray'dan aldık. Kendisine bir buçuk üst oynayarak birçok maçtan kazandık geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz. O yüzden Beşiktaş'ın atacağı iki gole oranı değerli buldum ben. bir elli yedi. Yani maç iki iki bittiğini düşünün. Bir sürpriz oldu. Gaziantep öne geçti. Beşiktaş bir daha attı. Sonra Gaziantep bir penaltı iki bir öne geçti. Sonra Beşiktaş attı iki iki. Aslında benim düşüncem iki bir üç bir Beşiktaş'ın yeneceği yönünde ama Beşiktaş yense de yenilse de <laughs> yenerek de olsa iki gol atacaktır ve oran güzel. Hani Beşiktaş'a dediğim gibi çoğu zaman ilerleyen haftalarda iki buçuk üst açacaklar. Şimdi bir buçuk üst açmışlarken dep gol bir buçuk üst bir elli yedi orandan değerlendirilebilir. Hani tarafa girmeyi ben pek sevmiyorum. Dediğim gibi bir şey oluyor.
Bir e, penaltıyla başlıyor. Bir kırmızı kart oluyor. Bir kornerden gol buluyor. Gaziantep öne geçiyor. Al bakalım Beşiktaş yenecek olan takım iki ikiye getiriyor ama üç ikiye getiremiyor. Öyle bir şey olabilir diye hazır iki gol açmışlarken Beşiktaş'a bir elli yediden değerlendirelim. Güvendiğim tercihlerden biri. Hayırlısı bakalım. Son maçımıza aynı fikirdeyseniz değerlendirin. Yoksa siz Beşiktaş yener diye düşünüyorsanız senin yüzünden dep bir buçuk üste çevirdim demeyin. Beşiktaş da bir sıfır yenerse ben yatmış olacağım. Sen de benim için çevirirsen olmaz yani. Kendin yenerini düşünüyorsan oyna. O ayrı mesele, güveniyorsan. Bu arada buraya kadar bizleri izleyen sevgili canlı yayındaki dostlarımızın hepsinden bir like yapmalarını rica ediyorum. Yani telefondan izliyorsanız bile şu çarpı işaretine bastığınızda bu sohbet gidiyor. Şuradaki like işaretine basınca tekrar sohbete basıp tekrar gelebilirsiniz. Bunu da tarif edeyim. Like'larınız, beğenileriniz ve kanala abone olmanız çok önemli. Abone olmadan izleyenler de lütfen. Bu arada katıl butonunu düzenleyeceğiz. Önümüzdeki hafta uygulamamızı kullanmayanlar ve katıl butonundan de kuponlarımı ve canlı maçlarımı vereceğim. Orayı bir düzenleyeceğim. Ondan sonra üye olursunuz. Bekleyin bir süre. Şu anda sadece reisin kuponlarını görebiliyorsunuz katıl butonunda. Onu da videonun başında yönetmenim vermiştir. Onun da güzel bir kuponu vardı. Hafta içi tutan. Onu da arada söylemiş olayım. Ee, evet yirmi dakikaya geçtik. Son maçımızı da söyleyelim. Bilbao Barcelona mücadelesi. Burada da mesela hani yine Toto'da da konuştuk. Bilbao evet Elche karşısında golsüz beraberlik yaşadı ama böyle büyük takımlara karşı, Barcelona'ya karşı sorun çıkartabilen, yine geçen seneki kadrosunu koruyan bir takım. Burada da Barcelona'yı ben beğenmiştim. Messi'den sonra Sociedad karşısında önermiştim. E, yenebileceğini Toto videomuzda, iddaa videomuzda verdim mi hatırlamıyorum ama güzeldi. Messi'ye bağlı değil takım, gayet güzel. E, formdalar, attıkları goller de güzel. iki de yediler, pozisyon da veriyorlar ama burada bol gollü bir maç bekliyorum ben. Atıyorum iki bir, üç bir, iki iki böyle bol gollü bir maç olabilir ama yine Barcelona tarafı, burada Barcelona yine Beşiktaş gibi iki ikide berabere kalsa alalım diye hazır Barcelona'ya bir buçuk üstü açmışlarken onu da bir yetmiş orandan değerlendireceğim ben. Yani ya Barcelona iki bir, üç bir alır ya da iki iki biter gibi geliyor bana. Sürpriz de çıksa ama gollü bir şekilde çıkar gibi geliyor bana. O yüzden isteyen direkt iki buçuk üstünü alabilir. Beşiktaş maçında da mesela yapabilir onu. Gaziantep'ten de gol bekliyorsa. Burada da iki buçuk üst ideal aslında alınabilir bir altmıştan ama ben biraz daha risk alarak, hani bu tür tercihler biraz riskli tercihler biliyorsunuz. Maç geneli iki buçuk üst bir altmış. Evet onu alabilirsiniz. Ama ben Barcelona'nın iki golünü değerlendireceğim hazır açmışlarken ve bir yetmişte değerli bir oran bana göre. Barcelona'nın da kendine aynı Beşiktaş gibi dep gol bir buçuk üst bir yetmişten önereceğim. Benim on tane maçım bu. En fazla iki ya da üç yatsa e, onlar da zaten riskli olanlar olsa diğerlerinden en az iki üç tane kupon tutturulabilir. E, sizlerin de dediğim gibi kafasına yatan tercihlerden e, varsa değerlendirebilirsiniz. Kendi maçlarınızın yanına yazabilirsiniz. Like'larımızı unutmayalım. Kayseri'ne yorum ne abi? Bir önceki videomuzda Eduard kardeşim Kayseri maçı bugün oynanacak o. Samet Erden teşekkür ederim. İyi yayınlar demiş. P S G maçına girmedim. Biraz izleyelim bakalım. E, ileri üçlüsü çok kuvvetli ama Ee, abi ne zaman maçlarını vereceksin? Resul Kartal video boyunca verdim maçları. Adana iki gol atar. Güzel Baki Şahin kardeşim, inşallah olur. Güzel riskler almışsın. Ee, bu akşamla ilgili videomuz dediğim gibi kanalda duruyor, izleyebilirsiniz. Onun dışında var mı önemli cevap vermemiz gereken bir şey? Ee, şu anda yok. Ee, nasıl canlı yayını sandım, konuşma yorumlara bakmadan ilk gösterim gibi. Evet, ne haber dünya? Selamünaleyküm demiş sıradan oyuncu. Evet arkadaşlar, şimdi çok fazla uzatmayalım. Daha sonra şimdi kanalda duracak, daha sonra da izlenecek ya. Like'larınızı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. İnşallah güzel bir sinerji olur. Uygulamamıza da yine gelirseniz Google Play'den, Apple Store'dan indirebilirsiniz. Zaten birazdan bir mola verip hemen bir yarım saat içinde şey yapacağız. Pazar videomuza geçeceğiz. Pazarda yine bu şekilde canlı yayında olacak. Hepinizi beklerim. Hepinizin kupon şansı bol olsun efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.